Evet.
Traje de çok güzelmiş değil mi? Güvende miyim?
Güvendesin.
Oha. Güvendesin. Oğlum ne oluyor lan?
Güvenli.
Güvenli. Oğlum nasıl olabilir bu?
Güvenli.
Güvenli. Şaka yapıyorsun. Yemin et. Ciddi mi? Bunu mu seçtin?
Hayır.
Ya?
Bunu seçtim.
Aynı şeyi mi seçtik? Lan oğlum İbrahim lan duygulandım. Efendim yeminle bakın. Vallahi billahi sıfır kurgu. Nasıl denk geldi İbrahim bu?
Olabilir.
Aynı şeyi seçmişiz.
Hemen sempatimiz aynı.
Neyimiz aynı?
Sempatimiz
Yani şeyimiz kanımız birbirini çekiyor mu demek bu?
aynı düşünüyoruz.
Aynı düşünüyoruz. Gerçekten efendim görmüş olduğunuz gibi aynı drajeyi seçmişiz. Şimdi İbrahim